Hepinize merhaba. Ben Hasan. Sakarya'da oturuyorum. on altı yaşındayım. Bu videoyu Birol Karalı için çektim. İlk başta kümeslerimi göstereyim. Böyle bir tane uçum kümesim var. Yanında bir tane karantina kümesim var. İçinde şu an kuş yok. Bir tane de böyle salmalı bir şekilde damızlık güvercinlerim için var. Şimdi kuşlarımı tanıtayım. Şöyle Sakarya'da oturuyorum. Dediğim gibi bahçemizde tavuk, kaz ve güvercin bakıyorum. Bir de köpeğimiz var. Bismillahirrahmanirrahim. Burada ilk kapıda bizi karşılayan bir adet bir adet Bağdadi yavrusu var. Bağdadi yeni kızma. Beyaz böyle güzel bir kuş. Boylu poslu. Ben bu filo kuşlarını tarzı sevdiğim için bu tarz kuşlara bakıyorum. Bölük halinde uçan kuşları seviyorum. Bunun üstünde bir adet gök posta var. Bu da gene mesafe yapan bir kuşun yavrusu. Buraya getirdim. Yani bu da dişi bir kuştur. Güzel bir kuştur. Burada bir adet kestane kanat dediklerimiz kaplan veya diyebilirsiniz postamız var. Bu da dişi bir postamız. Yavrusu da yeni çıkmış şimdi. Babası yatıyor. Onu da göstereceğim. Bu da gene uçurduğum kuşlardan. Burada bir adet Adana yerlisi var. Böyle bunu da yeni getirdim. Bu az önce gösterdiğim bu postayla eş. Aşağıya kaçtı. Burada hastası olduğum bir takım çakallarım var. Çakal veya kırmızı bursa deniyor. Kırmızı bursa oynarı da deniliyor ama asıl ismi bunların çakal kuşu. Bunlar var böyle. Erkeği, öndeki erkeği benim en eski kuşumdur. Vasıflı bir erkektir. Onun arkasında hemen dişisi var. Dişisi de yumurtladı, yumurtlayacak. Böyle bunlar bir takım. Burada bir adet beyaz bakıcım var. Bu da eski kuşlarımdandır. Bu da bende bayağıdır. Burada Bağdat, Bağdat'ın kardeşi var. Şöyle karanlık çıkmasın. Bu da gene boylu bir kuş. Aşağıya kaçıştı iki üç tane kuş. Onları da çekelim. Burada bir adet çakmaklı posta var. Yumurtladı, yumurtlayacak. Bu beyaz bakıcımın eşi. Ayağında T G F markası var. Şöyle gösterebilirsem. Bu da güzel bir dişi postadır. Adana yerlisi de kaçtı. Adana yerlisini de çekelim. Adana yerlisi de erkektir. Burada bir tane çakmaklı postam var. Kaplanın eşi. Az önce gösterdiğim. Altında yavrusu daha yeni çıkmış. Ben de daha yeni görüyorum. Bakın daha kabuğunu yeni attı hayvan. Bakın babası bu. Kabuğunu alalım. Dur oğlum dur. Kabuğunu da alalım. Yeni çıkmış. Şimdi geçelim damızlık kümesimize.
Bu kümesim böyle. Uçurduğum kuşlar mevcut içinde. Bu, bu kümesimizde damızlıklar var. Arkadaş bu, bu kümeste hep bütün kuşları çekemeyeceğim. Çünkü damızlık kuşlarım nazara gelebiliyor. Hani benim de kendi şahsi kanalım var. Kendi Hasan Özkaya adlı kendime ait. Çektiğimde kuşların yumurtaları çok kırıldı. Hani şimdi kırmadılar. O yüzden onları göstermeyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Burada bir takım Almanlar var. Erkeğinin ayağında sıkıntı vardı. O yüzden dişisine basamadı. Şu an yumurtalara yatıyorlar. Dişisi de bu yumurtaya yatıyor. Güzel, sağlıklı kuşlardır. Böyle bu şekilde iki tane. Kuşlar şu an flash açık olduğu için birazcık ürkek. Burası karanlık diye flash açtım. Burada bir takım çakalım var. Burada da not aldığım yumurtlama tarihlerine not alıyorum. Herkese tavsiye ederim. Burada gene bir adet duamız var. Nazar duası şu şekilde. Burada kendime, şahsıma ait markalarım var. Burada var bir takım Alman postası. Böyle postalar. Bunlar sattığım kuşlar olduğu için diğer kümeslere katmadım. Böyle güzel boylu postlu kuşlardır. Hani gerçekten güzel kuşlar. Böyle üç adet Alman postası. Şöyle daha yakından çekeyim sizler için. Kümesimin içini de biraz göstereyim. Kümesimin içi, ay şu tahta çıktı bir dakika. Kümesimin içi altı gözden oluşmakta. Üstü sandviç panel, iskeleti profillerle kaplı tahta, üstü sandviç panel. Böyle üç burada, üç burada olmak üzere altı göz var. Bunu ben kostüm kuşu bakıyordum eskiden. Onun için aldım. Şimdi çakal bursa oyunlara baktığım için bu halde duruyorum. Burada gene bekar tünekliklerim var. Havalandırmam var. Havalandırmanın önünde bekar tünekliklerim var. Birol Karalı, Karalı kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese hayırlı günler. Dediğim gibi kendi şahsıma ait de bir YouTube kanalım var. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Birol Karalı kanalına abone olmayı unutmayın.